Şimdi sol zamanı, şimdi örgütlenme zamanı diyenler, hoş geldiniz.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Bu ülkenin bütün gençlerini devrimci, demokratik bir cumhuriyeti kurma mücadelesine çağırıyor ve bu mücadelede solda birleşmeye davet ediyoruz.
Sol, sosyalist bir programa ihtiyaç var dostlar. Başka türlü ufak restorasyonlarla, tamiratlarla bu düzen, bu çürümüş düzen onarılamaz. Bu ülkeye sol gerek.
Eşitlik, adalet, memlekete sol gerek.
Merhaba bu ülkenin onurlu ve yürekli insanları, bu ülkenin devrimcileri, kardeşler, arkadaşlarım, merhaba. Trabzon'dan esen yelin, Bornova'dan yükselen güneşin selamıyla merhaba. Bu meydandan, umudun ve cesaretin meydanından bütün memlekete merhaba. Üreten ellere merhaba. Toprağa düşen tere, yeşeren umuda, kuracağımız yeni bir geleceğe, yeni başlangıçlara merhaba. Onlara merhaba, onlara bağımsızlık için, devrim için, sosyalizm için düşenlere merhaba. Onlar kalbimizin parçaları. Onlar gözlerimizden fışkıran yaş. Onlar yaralarımızdan sızan kandır. Onlar onurdur. Onlar gururdur. Onlar geleceğimizdir. Onlar bu memleketin geleceğidir. Selam olsun onlara. Selam olsun Denizlere, Mahirlere, İbrahimlere, Fikri Sönmezlere. Selam olsun önderlerimize. Selam olsun.
İnanın, umut edin, hayal edin, biz başaracağız. Bu memleketi bu kötülükten kurtaracağız. Bu memleketi devrimciliğimizin olanca güzelliğiyle yeniden kuracağız. İnanın arkadaşlar, bütün ülke buna inansın. Acılı, yoksul halkımız, inanın, bu ülkenin devrimcileri var. Bu ülkenin yürekli solcuları var. Arkadaşlar, ülke büyük bir çöküşte. AKP iktidarının bu ülkeye yaptığı kötülükleri anlatmak için dahi bir dakika zamanımız yok. İşte akaryakıt kuyrukları orada. İşte her gün gıdaya yaptıkları zam orada. İşte açlık burada, kıtlık burada. 21. yüzyılda bu ülkeye, bu ülkenin gençlerine açlığın, kıtlığın, yokluğun, evsizliğin ne olduğunu gösterdi bunlar. Bu ülkenin başında bir dakika dahi durmaları artık felakettir arkadaşlar. O yüzden önce sesleniyoruz. Ey Erdoğan, bu ülkeye yaptığınız kötülüklerden istifa et, istifa et, çekil, bu ülkenin önünü açın. Demokratik bir seçimin önünü açın. İstifa et ve artık gidin. Bu ülkeye yapmadığı kötülüğü bırakmadı. Bu ülkeye ve halka ihanet ettiler. Kendi karanlık rejimlerini kabul ettirmek için her tür zorbalığı yaptılar. Bugüne kadar teslim olduk mu? Ne yaparlarsa yapsınlar teslim olduk mu? Boyun eğdik mi? O zaman şimdi bir başka şeyi yapacağız. Bu ülkenin yeni başlangıcı için onları yenecek bir zaferi hep birlikte kazanacağız. Biz bu mücadelede bugüne kadar üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirdik. Bu memlekete karşı, bu ülkenin insanlarına karşı, geleceğimize karşı sorumluluğumuzu her gün bilerek mücadele ettik.
2010'lardaki referandumlarda hayır diyerek başladığımız bu mücadeleyi bütün bu eşiklerde bu ülkenin bu gerici faşist rejime sürüklenmesine karşı durduk. Tüm muhalefeti böyle bir sorumlu çizgide birleşmeye davet ettik. Bunun gereklerini yerine getirdik ve şimdi buradan bir kez daha söz veriyoruz. Bu ülkeyi bu kötülükten kurtarmak için devrimciler, Sol Parti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye, fazlasını yapmaya, bu mücadeleyi sokak sokak, meydan meydan örgütlemeye devam edecek. Çünkü biz ne istiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz memleketi istiyoruz. Biz memleketi geri istiyoruz. Biz memleketimizi geri alacağız. Ama arkadaşlar buradan bütün muhalefete bir sorumluluk çağrısı yapmak durumundayız. Bütün çökmüşlüğüne rağmen, bütün çürümüşlüğüne rağmen bu iktidar için yeterince beklersek nasıl olsa gidecekler diyen bir muhalefet anlayışıyla hadi seçim yapın diye televizyondan rica ederek bu kötülükle hesaplaşamayız. Bu kötülüğü böyle yenemeyiz. Bütün yetkileri elinde toplamış, her bir saniyede bu ülkenin tepesinde nasıl daha fazla kalırım diye hesap eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunun bilincinde olmak zorundayız. O yüzden tüm muhalefete sesleniyoruz. Yarın nerede ne olacağınızın hesabını bırakın. Bu memleketten daha önemli hiçbir şey yok. O yüzden önümüzdeki dönem hep beraber bir partinin, kişinin, başkasının değil, bu memleketin çıkarını, bu ülkenin emekçilerinin çıkarını esas alan bir mücadeleyi hep birlikte sürdürelim. Ve sevgili arkadaşlar, bu meydanlar şunu duysun, bu meydanlar şunu bilsin. Bu yürüyüşler memleketin yeni bir doğumuna yapacağımız yürüyüşlerdir. Bu yürüyüşler memleketin göğüne güneşi çekeceğimiz yürüyüşlerdir. Asla bu ülkeyi onlara teslim etmeyeceğiz. Ve şunu bilsinler, dost da bilsin, düşman da bilsin. Ne yaparlarsa yapsınlar başaramayacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar onlar kaybedecek. Bu rejim kaybedecek. Emekçiler kazanacak, gençler kazanacak, işçiler kazanacak, kadınlar kazanacak. Hep beraber biz kazanacağız, memleket kazanacak. Bakın, Amerikancı politikaları, Amerika'nın Suriye seferine cihatçılık, fetihçilik, Amerikancılıkla katıldılar. Dediler ki bir cumayı Şam'da kılacağız. İşte sonuçları bu fetihçi, bu Amerikancı dış politika Suriye'yi mahallemize taşıdı. Her bir mahallede bugün Suriye krizinin, göçmen krizinin yaşandığı bir ülke haline geldik. Bu ülkenin bütün kamu birikimlerini tasfiye ettiler. Bu ülkenin kaynaklarını yandaşlarına aktardılar, tarikatlarına aktardılar, vakıflarına aktardılar. Bir avuç mutlu azınlık yarattılar. Ama bu ülkeyi de tarumar ettiler. Toprağını işlemez kıldılar. Fabrikalarını kapattılar. Böyle bir zorlu mücadeleyi ancak önümüzdeki dönemin örgütlü toplumsal bir mücadelesiyle aşabiliriz. Böyle bir Türkiye'yi ancak solun, sosyalizmin devrimci değerleriyle yeniden kurabiliriz. O yüzden sevgili arkadaşlar, bu ülkenin devrimcilerine ihtiyacı var. Bu ülkenin yoksul insanlarının, işçilerinin, emekçilerinin, bu memleketin devrimcilerine ihtiyacı var. Bu memleketin sola ihtiyacı var. Önümüzdeki dönem bu tek adam rejimine son verme mücadelesini mutlaka Türkiye'yi yeniden kurma mücadelesiyle birleştirerek bu mücadeleyi bütün bulunduğumuz sokaklarda, mahallelerde örgütlü bir halk gücüne dönüştürerek başarabiliriz. Bu görev devrimcilerindir. Biz bunu başkasından beklemeyiz. Biz bunu yapmıyor diye başkasını eleştirmeyiz. Çünkü bu ancak devrimcilerin başarabileceği bir şeydir. O yüzden sevgili arkadaşlar, sorumluluğumuz büyük, yükümüz büyük, mücadele zorlu ama başaracağız arkadaşlar. Önümüzdeki dönemin mücadelesinde Türkiye'nin değil sadece sevgili arkadaşlar, dünyanın bir yeniden kuruluşa ihtiyacı olduğu açık. Kapitalist merkezler çöktü. Onların burjuva demokrasisi çöktü. Onların bütün hayalleri çöktü. İşte bütün dünyada emekçiler ve ezilenler yeni gelecek arayışını sokaklarda, meydanlarda güçlendiriyor. Biz böyle bir mücadelenin 21. yüzyılda sosyalizmin arayışının da bir parçasıyız. O yüzden Türkiye'nin demokrasisi parlamenter sisteme dönelim diyen bir anlayışa sıkıştırılamaz.
Açıkça söylüyoruz. Türkiye bu tek adam rejiminden çıkmalı. Evet. Ama Türkiye'nin demokrasisi o bildiğimiz parlamenter sistem demokrasisi içerisine sıkışmaz. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu iktidarı yenilgiye uğrattıktan sonra tüm muhalefetin birinci görevi şu Kenan Evren'in barajı var ya, Türkiye devrimcilerinin önünü kesmek için, Türkiye solunun önünü kesmek için koyduğu o baraj, o barajı kaldırın. Barajı sıfırlayın. Herkes kendi örgütlü gücüyle, herkes örgütlenmenin önündeki bütün engellerin kaldırıldığı bir demokratik ortamda seçimlerin önü açılmalı. Ancak böyle kurucu bir meclisle Türkiye'nin yeniden kuruluşu tartışılabilir. O yüzden sevgili arkadaşlar, birincisi diyoruz ki şu barajları kaldırın. Bunun için mücadele edeceğiz. Şunu da söyleyelim. Biz haklarımız için mücadele etmezsek, ülkenin emekçileri hakları için mücadele etmezse, bugün kim hangi kürsüden ne söylerse söylesin, yarın kendi bildiğini okur. Ama orada buradan, bugünden söyleyelim, artık kimse kendi bildiğini okuyamaz. Biz bu ülkenin gerçek bir demokrasiye kavuşması için bu mücadeleyi biz yürüteceğiz. O yüzden diyoruz ki bu barajlar kalkmalı. Şu tek adam rejimi var ya, sadece bu ülkenin tepesinde yok. Bütün partilere sinmiş bir tek adam sistemi var. Siyasi partiler yasası değişmeli, seçim yasası değişmeli. Yetmez. Türkiye demokrasisini biz halkın söz sahibi olduğu, halkın karar sahibi olduğu, iktidar sahibi olduğu bir demokrasiyi, öğrencilerin üniversiteyi yönettiği, rektörünü seçtiği, sadece kayyumu koymakla kalmadığı, üniversitenin bütün politikalarını belirlediği bir demokrasiyle, biz Gezi'de forumlarda yarattığımız demokrasiyle, biz halkın kendi kaderine sahip çıktığı, kendi kaderi hakkında, ürettiği hakkında söz sahibi olduğu bir demokrasiyi kurmak için mücadele edeceğiz. Bakın sevgili arkadaşlar, bir pandemi sürecinden geçtik. Geçiyoruz. Kamu kaynaklarının tamamı özel okul patronlarına aktarılıyor. Kamu kaynakları özel hastane patronlarına aktarılıyor. İşte parasız eğitim, parasız sağlık, Halkın en acil ihtiyacı iken bugün eğitime, sağlığa erişemeyen, yoksulluk altında ezilen, bütün sosyal hakları ortadan kaldırılmış, bütün kamusal hakları ortadan kaldırılmış bir topluma yardım ederek, yardımı arttırarak diyerek bu sorunları çözemezsiniz. Siz kimin parasıyla kime yardım edeceksiniz? Bu ülkenin insanların, emekçilerinin ceplerinden topladığınız vergilerle o vergileri bugün tarikatlara aktardıkları, TÜGVA'ya aktardıkları soygunculuktan vazgeçilmesi. Onlar bu ülkeden ne çaldıysa, bu ülke emekçilerinden ne çaldıysa, bizden ne çaldıysa hepsini geri alacağız sevgili arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki biz bu ülkeye yaptığınız her kötülüğün, biz bu ülkeden çaldığınız her şeyin hesabını soracağız. Bu ülkeden çaldığınız her şeyi biz geri alacağız. Bu ülkede din bezirganlarının bu ülke emekçilerine soyup soğana çevirip kendilerine kurdukları bu cenneti de biz dağıtacağız. Diyoruz ki devlette tarikat olmaz, devlette cemaat olmaz. Bu diyanet milyar dolarlık arabalara binen, lüks şatafat içinde yüzen bu diyanet, her gün halkın yediğine içtiğine karışan bu diyanet olmaz. Bu ülkede laikliği yeniden kazanacak bir mücadeleyi biz yapacağız. Bu ancak solla mümkün arkadaşlar. Hep beraber bu ülkenin bütün insanlarına bir selam göndereceğiz. Bu ülkenin kampüsünde, fabrikasında, mahallesinde kalbi, aklı bizimle olan bütün insanlara bir selam göndereceğiz. Ama onun öncesinde bizi izleyen, yüreği bizimle olan, kalbi, aklı bizimle olan tüm dostlarımıza, tüm arkadaşlarımıza birlikte yürüme çağrısı yapıyoruz. Gelin arkadaşlar, bu ülkede solu, bu ülkede sosyalizmi, bu ülkede devrimciliği birlikte savunalım. Bu yürüyüşü birlikte güçlendirelim. Solun bu yıldızlı yürüyüşüne katılın. Solun bu umutlu yürüyüşüne katılın. Solun bu güneşli yürüyüşüne katılın. Omuz omuza yürüyelim. Birlikte yürüyelim.
İstanbul'a, şimdi bütün memlekete, bütün memlekete, bekle bizi memleket. Ey memleket, ey sevdalı düş, yoksul mahalleler, fabrikalar, tarlalar, kampüsler bizi bekliyor. Haydi arkadaşlar, bayraklarımızı sallayalım, bayraklarımızı kaldıralım, ıslıklarımızla, umutla, coşkuyla sol geliyor. Biz geliyoruz. Biz bu memleketi değiştirmek için geliyoruz. Bağımsızlık için geliyoruz. Özgürlük için geliyoruz. Kardeşlik için geliyoruz. Devrim için geliyoruz. Sosyalizm için geliyoruz.
İnadına sol, inadına devrim ve sosyalizm.
Arkadaşlar, şimdi buradan son sözümüz şu. Söz veriyoruz. Bugün yeni bir başlangıç. Bu miting bizim için umutlu ve cesaretli yürüyüşümüzde yeni bir başlangıç. Şimdi mahalle mahalle, sokak sokak, kampüs kampüs mücadele etmeye var mıyız? Bu ülkenin dört bir yanına bu umudu yaymaya var mıyız? O zaman sevgili arkadaşlar, yolumuz açık olsun, solumuz açık olsun. Tek yol sol, tek yol devrim, tek yol devrim.